Arkadaşlar hoş geldiniz. Direkt bam güm videoya giriyorum çünkü ben de bir an önce konuşmaya başlamadan ganimetimi de kasmaya devam etmek istiyorum. Neden? Köy binası on sekizde biliyorsunuz ganimet çıkmıyordu. Rezil bir şekilde ganimet kasılmıyordu. Güncelleme ile beraber efsane şekilde ganimet çıkmaya başlamış. Bir an önce spam ordusuyla ganimetleri toplamaya başlayın arkadaşlar. Yani bir anda gaza gelip iptal de edebilirler. Görüyorsunuz ikişer ikişer milyonları az önce yarım saattir topluyordum. Dedim ki neden videosunu çekmeyeyim. Hatta saldırı günlüğünü de gösteririz. Şöyle basın bak, normalde iki milyon falan asla çıkmazdı. Buna da almayalım. Yani gördüğünüz gibi toplam iki milyon ganimetler çıkmaya başladı. Köy binası on sekiz geldiğinden beri asla çıkmıyordu. Bu arada şunların toplayıcılarını hızlıca bir toplayıp tekrar köyümüze dönelim. Size de saldırı günlüğünü göstereyim. Ne diyordum arkadaşlar, bir an önce saldırılara bence başlayın. Hatta videoyu bile kapatabilirsiniz. Neden? Çünkü güncelleme ile çok fazla ganimeti arttırdılar. Ulan ne oluyoruz, ne yaptık biz deyip birkaç saat sonra iptal de edebilirler. Haberiniz olsun. Şu ganimetlere bak arkadaşım, Allah'ım ya Rabbim, çok da güzel oldu. Köy binası on sekize geçtiğimizden beri ganimet sıkıntısı yaşıyorduk. yirmi dokuz milyon isteyen savunmalar, dört yüz elli bin isteyen kara iksirle ayrıca savunmalar, yani inanılmaz zorluyordu. Yeni bir güncelleme daha az önce yarım saat, bir saat, hatta iki saat diyelim önce geldi. Ganimet artık toparladı. Demek istediğim, aşağıya orduyu da atıyorum. Spam ordusuyla beraber çok rahat ikişer üçer milyon ganimetlerinizi toplayın. İnternetinizi de kapatın, açın. Mis gibi ganimetinizi toplamaya devam edin arkadaşlar. Duvarlara başladım. Normalde duvarları çok erteleyecektim. Onu da size bir göstereyim. Sol taraftaki Türk reisin reisini görüyor musunuz? İnanılmaz fazla duvar bastım bir anda. on beş yirmi dakika içinde duvarlara da inanılmaz yüklenebildim. Ganimet çünkü çok fazla çıkmaya başladı. Hemen şöyle saldırı günlüğünü de göstereyim. Gördüğünüz gibi bir dakika, iki dakika, dört dakika önce iki buçuklar, ikiler, birler havada uçuşuyor. Kesinlikle ganimeti bu dönemde kasmayı ihmal etmeyin. Bir güncellemeyle bir anda tekrar kesebilirler. Haberiniz olsun diyelim. Videoyu çok kısa bir şekilde tutuyorum ve hemen ganimet kasmaya reis de koşuyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah.